Demirci'nin Bardakçı köyünün Yukarı Kıran mevkiindeyiz. Nazmiye dedenin yanına gidiyorum. Nazmiye ne yapıyor? Mayıs papatyası topluyor. Kolay gelsin Nazmiye.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Aa, makasla mı topluyorsun?
Bunları neden makasla koparıyorum? Küçükler büyümeye devam etsin ve seneye bize tohum bıraksın diye.
Şöyle şöyle koparsam olmaz mı?
Ya tabii ki olur ama sadece şöyle kelleleri koparıyoruz ve bunu reçel yapıyoruz. Çok şifalı bir bitki.
Mayıs papatyasından reçel yapacaksın, öyle mi?
Evet, reçel yapıyorum.
İlk defa duyuyorum.
Bal gibi bir reçel oluyor ve çok güzel oluyor.
Şekerle mi yapıyorsun?
Tabii ki.
İlk defa duydum. Hani papatyanın çayını biliyorum, suyunu biliyorum ama reçelini ilk defa duydum.
Çok güzeldir.
Peki bununla keçi kırparlar <laughs> benim bildiğim.
<laughs> Keçi kırparlar ama biz otla kırpıyoruz. <laughs> Evet.
Keçi makasıyla gerekirse ot da kırparız diyorsun.
Ya normal makasla da oluyor ama bu el acıtmıyor. Onun için gayet güzel oluyor.
Daha kolay mı kırpıyor bu?
Tabii daha kolay oluyor. Eller de incitilmiyor. Böyle güzel oluyor.
Bu ekilmiş değil, değil mi kendiliğinden?
Yok, doğal.
Doğal çıkıyor.
Tamamen Allah vergisi. <laughs> Çok güzel.
Ay ne kadar güzel. Sen her sene toplar mısın böyle?
Her sene toplarım. Bu bizim yukarı kıran mevkii. Her şeye çok maşallahı var. Kuşburnu toplarım, böğürtlen toplarım. Sürekli ben dağlardayım 3 ay boyunca. Her şey gayet doğaldır yani hiçbir katkımız yok, gübremiz yok. Doğal yaşarız.
Bahar aylarında ben sürekli dağlardayım diyorsun.
Evet, sürekli. <laughs>
Neler topluyorsun başka?
Adaçayı toplarım, kekik toplarım, böğürtlen, kuşburnu hepsinden reçel yaparım.
Hı hı.
Alıç sirkesi yaparım, elma sirkesi yaparım. Hepsi doğaldır yani hiçbirinde katkı yoktur.
Bütün doğal ürünler bende diyorsun.
Bende.
<laughs> Sağlıklı yiyip sağlıklı içiyoruz.
Aynen öyle.
Sağlıklı hava soluyoruz diyorsun ama şimdi yağmur geliyor galiba.
Evet.
Ya yakalandık ya yakalanacağız yağmura şimdi.
Yakalanırsak kaçarız.
<laughs> Islanmak var bunun sonunda gibi geliyor bana.
<laughs> Ya emek ister, her şey emek istiyor.
Ormana çıkıyorsan, dağa çıkıyorsan riskleri de göze alacaksın.
Evet. Her şey mevcuttur yanımda.
Öyle mi?
Çıkarım sabah, dönerim akşam.
Tatilini dağlarda geçiriyorsun o zaman, öyle mi?
Evet. <laughs> Evet, çalışan bir insan olarak dağlarda çok mutluyum.
Nazmiye ile birlikte Mayıs papatyalarımızı topladık. Ama biraz az topladık çünkü bir rüzgar, bir fırtına, çok fazla kalamadık. Çamur yağıyordu, kaçtık geldik.
Evet.
Şimdi tüpümüzde suyumuz ısınıyor. Biz de papatyalarımızı ayıklayacağız.
Ayıklıyoruz.
Nelere dikkat edeceğiz Nazmiye?
Yapraklarını koparmaya dikkat ediyoruz.
Yani şöyle gövdesiyle atıyoruz, yıkayacağız oradan.
Evet. Evet. Evet.
Şöyle kopardım. Şu yapraklı kısmını almıyoruz.
Evet. Evet, yaprağını şöyle sıyırıp atabiliyoruz.
Ha, sıyırıp da atabiliriz.
Evet.
Ama gövdesi bize lazım.
Evet.
Ne kadar gerekiyor? Şimdi bu elimizdeki papatyadan biz ne kadar reçel yapabiliriz?
Biz şu anda bir kavanoz yaparız tahmini.
Kiloluk bir kavanoz yaparız diyorsun.
Evet. Biz kazanda yapıyoruz. Büyük kazanlarda. Çünkü çok beğenilen ve çok favori bir reçelimiz şu anda elimde kalmadı.
Ben ilk defa duyuyorum. Yani papatyanın suyunu duydum, çeşitli ilaçlar yapıldığını duydum, krem bile yapıldığını duydum.
Evet.
Ama papatyadan reçeli ilk defa duyuyorum. Sen kaç senedir yapıyorsun?
Ben 10 seneden beri yapıyorum.
10 senedir.
Evet.
Nereden aklına geldi papatyadan reçel yapmak?
Çok doğa düşkünü bir insanız, eşim ve ben. Gelip geçerken Allahu Teala ne kadar güzel şeyler yaratmış dedik. Hani kozalaktan başladık ilk önce. Kozalağın reçelini yaptık. Sonra niye papatya olmasın dedik. Papatya denedik. Güzel oldu. Sayfamız var. Sayfadan çok güzel talepler öğrendik.
Beğenildi yani, tadı beğenildi.
Çok beğenildi. Sonra kekik yaptık, ıhlamur yaptık, adaçayı yaptık, hünnap yaptık.
Demirci Dağları'nda reçelini yapmadığım bir şey kalmadı.
Evet, çok güzel de oluyor. Allah razı olsun. Müşterilerimiz, vatandaşlar çok beğeniyor. Faydalı olmaya çalışıyorum.
Nereden aklına esti bu doğaya yönelme? Bir köy çocuğu olduğun için mi?
Evet, evet.
Herhangi bir hastalık veya herhangi bir şey nedeniyle mi?
Ben şeker hastasıyım. Babam da KOAH hastasıydı. Kalp rahatsızlığı vardı. Her şeyi deneye deneye biz bunu niye halkımızla paylaşmayalım dedik. Böyle böyle az az oldu. Sonra çoğalttık. Bayağı iyi gidiyor yani.
Satışına geçtik sonra diyorsun.
Evet, satıyoruz.
<laughs>
Güzel satıyoruz. Allah razı olsun.
Papatyadan reçel dışında başka neler yapıyorsun?
Onu şöyle kurutup sadece ot olarak da satıyoruz.
Çay olarak yapılıyor, değil mi?
Evet, çay. Evet, çay olarak yapılıyor.
Peki senin hayatında papatyanın bir faydasını gördüğün bir durum var mı?
Benim yok ama böyle satıp da içen kişiler çok fayda gördüklerini bana bildirdiler yani.
Ne diyorlar mesela?
Çok iyi geldi. Hani niye daha önce biz bunu denemedik diye şeyler duyduk yani. <laughs> Evet, evet,
Düşünüyorlar ya da sana söylüyorlar. Nazmiye, şöyle papatyayı aldığımız zaman burada sarı tohumların olduğu bir kısım var ve beyaz taç yaprakları var ve gövdesi var.
evet.
Biz bunun hepsini birden kullanıyoruz. Senin ayrı ayrı kullandığın bir durum var mı? Yani sadece sarı kısmını ya da yapraklarını kullandığın bir durum oluyor mu?
Öyle bir durum yok ama bizde daha geç olan sadece şu beyaz yaprakları sarı olan papatyamız da var.
Tek bir tane kalın gövdeli, hani o mu?
Evet, kalın gövdeli ama yaprakları da sarı.
Sarı biliyorum.
Evet, onu farklı reçeller yapıyorum.
Hı.
Hani o kişiye özel oluyor.
O daha az buralarda.
Onun gövdesinin kabuğunu soyup yiyorsun aynı zamanda. Papatyamızı iyi seçmemiz lazım.
Evet.
Bu papatyaya ne papatyası diyoruz?
Mayıs papatyası.
Mayıs papatyası.
Evet.
Doğada kendiliğinden yetişiyor.
Tabii.
Her yıl yeniden çıkıyor.
Evet.
Peki her yıl aynı yerde mi çıkıyor? Değişik yerlerde bir yıl olan yerde ertesi yıl olmayabiliyor mu?
Çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Maşallah dağımız bereketli.
Bereketli.
Evet.
Demirci Dağları bereketli dağlar.
Evet.
Peki bizim suyumuz kaynadı mı şimdi? Saçlara çok iyi geliyormuş değil mi?
Evet, saçlara ve mideye de iyi geliyor. Rahatlatıyor yani içince.
Stres giderici.
Evet. <laughs>
Ailede sinirli birisi mi var? Hemen bir papatya çayı yap içir.
Ben sinirliyim. <laughs> Evin ailesindeki hınzır çocuğu benim.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
O zaman sen bulmuşsun, kendi dermanını bulmuşsun.
Evet ya, işte diyorum ya, şeker hastasıyım.
<chuckles>
Babamda kalp rahatsızlığı vardı. Onun için şifa arıyoruz işte.
Anladım. Baba için çam kozalağı reçeline başlamışsın.
Evet ama geç kalınmış bir şeydi. Rahmetlik oldu.
Öyle mi? Aa, üzüldüm.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Peki papatyanın başka ne faydaları varmış duyuyor musun? Söylüyor mu insanlar?
Pek araştırmıyorum. Hani çok faydalı olduğunu biliyorum.
Öyle.
Sonra dağlara çıkıyorum ya, bütün günüm oralarda geçiyor. Gece de yorulduğum için hemen uyuyuveriyorum. Ne yapayım? <laughs>
<chuckles> Sen diyorsun ki ben toplarken zaten stresimi atıyorum diye.
Evet. Aa, çok çok faydalı geliyor.
İçmeme gerek yok, yememe.
Tamamen relax geliyorum eve. <laughs> Mutlu mesut.
O zaman ne diyoruz? Herkesi dağlara, otların, bitkilerin arasına davet ediyoruz.
Evet. Doğal yaşama.
Demirci de bu anlamda çok güzel bir yer.
Evet.
Çok şanslısınız. Havası güzel, toprağı güzel, yetişen ürünleri güzel.
Evet. Köküyle şöyle bir sallayayım. <laughs> Ha şey hani şöyle batırıyorum.
Gövdeleri mi? Önce kafayı batırıyorsun.
Evet, önce kafayı batırıyorum.
Onun bir anlamı var mı? Neden öyle yapıyorsun?
Ya rengi çıksın, şeyde kavanozda çok güzel gözüküyor. <laughs> Tabii ki.
Ha, görselini de planlıyorum diyorsun.
<laughs> Önce göze hitap, sonra vücuda.
Ama biliyor musun, şuralarda aromatik yağı varmış papatyanın. Kapalı tuttuğun zaman o yağ çıkmazmış.
Ama ben kavanozlarken papatyayı çıkarıyorum. Ben papatyanın şifasını alıyorum kaynatarak.
Hı hı.
Sonra şeker katıp kıvamlaştırıyorum sadece.
Yapraklar olmayacak.
Yok, olmayacak.
Hiçbirisi.
Mm-mm.
Gövde de olmayacak.
Tabii şimdi olsa yiyimi nasıl olur bilemiyorum.
Olsa ne olur? Hiç denemedin mi?
Hiç denemedim.
Aa.
Hani sanki biraz acı oluyor. Papatyayı toplarken elim ağzıma bir şey alıyorum, acı bir tat bırakıyor. Onun için korkuyorum. Hani insanlara acı bir şey yedirmekten korkuyorum. Kozalağı yaparken benden diyorlar ki kıvamlı istiyorum.
Hı hı.
Ama kıvam olacaksa Şeker de olacak illaki. Ve sadece suyunu da yapıyorum kozalağın.
Şurubu diyoruz ona.
Ha, şurubu diyoruz, sadece su oluyor. Onu alan kişi biliyor zaten bunu şekersiz, ona göre alıyor. Ama kıvamlı isteyen şekerli yiyecek illaki.
Anladım.
Ama sadece pancar şekeri kullanıyorum, başka bir şey kullanmıyorum.
O zaman papatyanın faydalarını dinleyelim.
Doktor değiliz ama böyle şifalı olmaya.
Ama şifalı gıdaları araştırıp buluyoruz diyorsun.
Evet, evet, evet,
Mide ve bağırsak sindiriminde, şişkinliklerde iyi geliyor.
evet,
Cilt bakımında kullanılıyor. Cildi güzelleştiriyor, saçı güzelleştiriyor papatya suyu.
evet.
Yağ, aromatik yağı çıkarılıyor. O yağdan sabun bile yapılıyormuş.
Evet.
Yani çok faydalı bir şey. Papatya deyip geçmemek lazım.
Tabii ki.
Özellikle bu doğada kendiliğinden yetişen Mayıs papatyasının topladığımız şeyin Mayıs papatyası olduğundan emin olmamız lazım. Evet, papatyalarımız kaynadı.
Evet, evet.
Şimdi ne yapacağız?
Bu 5-10 dakikadır kaynıyor.
Aha.
Suyu çıktı şu anda. Şöyle.
Su sarardı.
Evet, sarardı.
Aha.
Şimdi papatyaları alacağız ve şekeri katacağız. Kıvam bulana kadar kaynatacağız.
Kaynatacağız.
Evet.
Bunlara yazık olmayacak mı şimdi? Kurutsak çay olmaz mı tekrar? <laughs>
<laughs> Bizim çok var ya, ondan şey kullanıyoruz hani bir pişirimlik.
Şimdi şeker koyacağız içine, değil mi?
Evet, evet.
Ölçerek ne kadar koyacağız şeker?
Evet. 2 bardak koyalım. Evet.
Koyayım mı?
Koy koy.
Bir bardak daha.
Evet.
Şimdi ne kadar kaynayacak bu?
Kıvam alana kadar.
Başka bir şey koyacak mıyız içine?
Yok. Hiçbir şey koymuyoruz.
Limon falan?
Limon tozu koyuyoruz en son bir çimdik.
Limon tozu mu, limon mu?
Tozu. Limon tozu koyuyoruz.
Neden limon koymuyoruz?
Şekerlenmesin diye. Şimdi biz kazanlarda yaptığımız için limonla hakkından gelemeyiz.
Anladım. Hı hı.
Hani bir tonluk kazanım var.
Hı. Bir tonluk.
Evet.
Aa, papatya reçeli yapıyorsun.
Kazanım yapıyorum ve tükendi yani. Günlük 1000 kavanoz yaptığım oluyor.
Bu Demirci'nin bütün köyleri çok faal, çok üretken, her şey çok çıkıyor.
Evet. Evet öyle.
Ekmeği, halısı, reçeli.
Tabii.
Sen çok çeşitli şeylerden reçel yapıyorsun, değil mi?
Evet.
Başka nelerden yapıyorsun?
Kozalağı var. Ağacın tepesinde filizler var. Onlardan yapıyorum.
Bahar filizleri onlardan mı?
<laughs> Onlardan da yapıyorum.
Onların reçelini mi yapıyorsun?
Evet. Bir de şeyi öksüre daha iyi geliyor filizinden. Ucundaki o yeşil.
Çamın filizinden mi?
Evet. Ağacın tepesinde yeşil yeşil böyle.
Çam ağacının uç sürgünlerinden reçel yapıyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Anladım.
Ne reçeli yapıyoruz? Papatya reçeli.
Papatya reçeli yapıyoruz.
Kapağı ben açıyorum.
Tamam hadi aç bakalım.
O zaman limon tuzunu da sen koyuyorsun.
Evet, açıyorum tabii ki.
Hazır mısın?
Bakalım.
1, 2, 3.
3, evet. Limon tozumuzu ekliyoruz.
Koyulaşmış değil mi?
Evet, evet koyulaşır.
Şimdi biraz daha mı koyulaşacak, böyle kapatacak mıyız?
Şimdi sıcak olduğu için duru gözüküyor ama soğuyunca katılaşıyor.
Hı hı. O zaman hemen kapatayım.
Evet.
Yağmur damlaları gelmesin üstüne. <laughs> Biraz önce şu kavanoz vardı ama üstüne biraz yağmur düştüğü için bunu eledik.
<laughs> Bereket. <laughs>
Şimdi bunu koyacağız değil mi?
Evet.
Yağmursuz.
Yağmur suyu görmemesi lazım çünkü sonra şekerlenme yapıyor.
Papatya reçelimiz hazır.
Evet.
Kapağı açtık.
Doluma geçiyoruz.
Doluma geçiyoruz. Şöyle yapsak olmaz mı? Sen kavanozu tut, ben tencereyi boşaltayım, olmaz mı öyle?
Olur, o da olur.
Dolduracak mı sence? Yetecek mi yani?
Doldurmayacak ama olsun gari.
Yarım kalacak.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, bu kadar.
Evet. Bu da papatya reçelimiz.
Aa, harika bir renk oldu.
Evet, çok güzeldir.
Gerçekten papatya. Sıcak ama değil mi?
Evet, tabii sıcak kapatıyoruz ki vakumlasın ve hiç bozulma yapmaz, hiç şekerlenme yapmaz.
Birisi bana böyle bir şey gösterse ben bunun papatya reçeli olduğunu hiç tahmin edemem.
Zeytinyağı gibi duruyor değil mi?
Evet, yani muhtelif şeyler olabilir ama asla papatya reçeli diyemem.
Evet. Evet.
Böyle bir şeyi bize öğrettiğin için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin.
Çok şifalıdır mutlaka.
<laughs> Evet, evet.
Nazmiye ovada, dağda, bayırda gördüğü her şeyin reçelini yapmış. Şu reçellerin ne olduğunu söylesem inanmazsınız. Bu
Adaçayı.
ada çayı reçeli. Hiç düşünebilir misiniz? Ada çayının reçeli olacak. Ben bunu çok merak ediyorum. Bir tadabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Hepsi sizin.
<laughs> Hepsi bizim.
<laughs>
Yani ada çayının nasıl reçeli olur? Nereden aklına geldi bu?
Diyorum ya hep böyle deneyerek yaptım.
Baktın yiyorlar ve bir şey olmuyor.
Yok olmaz zaten. Beğeniliyor yani. Herkes çok beğeniyor. Onun için.
Aa, çok güzel, harika.
Güzel mi? Evet, güzeldir. Ben eminim ürünlerimden. <laughs> Biraz da böyle özgüvenim var yani.
10 yıldan beri denersen tabii ki olacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu ıhlamur.
Ihlamur.
Ihlamurun da reçeli var. Yani bizim çay olarak içtiğimiz ne varsa sen hepsinin reçelini yapmışsın.
Evet var. Evet. Evet. Katkı maddem hiç yoktur. Gayet doğaldır.
Pancar şekeriyle yapıyorsun.
Tabii. Aşırı koyu yaparsam çok şekerli olduğu için şeker baymasın diye birazcık böyle duru bırakıyorum ama ekmeğe de güzel bandırılıyor.
Bandırmalık bu.
Bir de evet, bir de Mahmutlar ekmeği olursa <laughs> evet, komşu köyün ekmeği.
Sürmelik değil, bandırmalık değil mi? Oo, komşu köyün ekmeği.
Allah'ım. Bu da başka bir tat.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten. Ama ıhlamuru daha çok beğendim.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi. <laughs> O da hünnap.
Tahmin edemeyeceğim için ben senin söylemeni bekliyorum.
Evet.
Hünnap biraz daha koyu.
Marmelatı. Marmelatı.
Marmelat.
Evet.
Hı hı.
Şekerli ve şekersiz yapıyorum. Şekersiz tercih eden daha çok. Çünkü kendi şekerini veriyor hünnap.
Öyle mi?
Evet. Ve şeker hastalığına çok iyi geliyor. Ben kendim yaşadığım için biliyorum. Şekersiz kullandım mı benim şekerimi düşürüyor.
Yani hünnapın öyle bir özelliği olduğunu biliyorum ama reçelinin olduğunu bilmiyordum ya da marmelatını.
Evet. Kendim de şeker hastası olduğum için diyorum ben bu şeylerden faydalanamıyorum. Ne yapabilirim? Bunu denedim. Önce bir kaynatıyorum. Sonra makarna süzgecinden geçiriyorum. Böyle kabuğuyla bir hatta. Ve evet geçiriyorum.
Ha, kabuğuyla birlikte.
Sonra pişiriyorum.
Hı hı.
Gayet kıvam alıyor ve güzel oluyor.
Hepsinin tadı ayrı ayrı güzel.
Evet.
Hünnap'ın da öyle, ıhlamurun da, adaçayının da.
Ihlamur. Evet.
Demirci'nin Bardakçı köyünde bu dağların kızı Nazmiye bulduğu pek çok şeyden reçeller yapıyor. Sağlık olsun, şifa olsun diye.
Evet.
Sizler de eğer ihtiyaç duyarsanız Nazmiye'ye ulaşabilirsiniz.
Tabii ki.